First, we're gonna grab some food and then massage. <laughs>
Authentic Thai cuisine. İnşallah bulacağız. Let's go. Son tam gün otuz üç derece. Yanıyoruz, yanıyoruz. <laughs> Sakal keserler mi bilmiyorum ama. Bir şu var arkadaşlar. Evet. Bakın. Last day of last full day of Bangkok, and here we are with Kai, and we're gonna go where?
First, we're gonna grab some food and then massage. <laughs>
Time to move. Bye bye. Ladies first.
Ah.
Yeah. Şimdi bugün masaj günü. Benim bugün son tam günüm. Bugün masaj yaptıralım dedik. Thai masajı.
Yeah, not for me, not for me.
Thai, <laughs> Thai masajı güzel, sert bir masaj. Şimdi bir şeyler atıştırıp e, masaja doğru gideceğiz. Akşam da yine otel yakınlarında Tapas gibi bir mekana gidip orada böyle chill takılın. Kai ve Fabi'yle de dün biliyorsunuz önceki videodan. Çok güzel insanlar, çok iyi insanlar.
Yeah, boy.
Bu arada she's a solo traveler. Yalnız gezebiliyor bakın.
For one, maybe two more hours, I'm a solo traveler.
Ya. Ya. Bir aydır tek başına geziyor. Bakın alın size örnek olsun. Kai, you should influence other women to travel.
Oh, absolutely. Go do it. Explore the world.
Yeah.
Meet really cool new people. Please do it. Go for it.
Yeah.
It's not, not scary at all.
Yeah, yeah, yeah. Bu şekilde arkadaşlar, yani gelin gezin, keşfedin, görün. Bakın askerlerimiz bizlere selam veriyorlar. Arkadaşlar büyük bir şehir olduğu için sıcak yani, adamı öldüren böyle pis bir sıcağı var. Şehrin büyüklüğü ve şehrin kirli gazların salınımından dolayı oluyor.
Is there a name?
Biz geldik bu arada. Evet, gelmişiz. Anya Authentic Thai Cuisine. See, we arrived. I think there is this menu and stuff.
How much is it?
Just show them quickly. Yeah.
Hello.
Very authentic area.
Yeah.
Okay, let's go find somewhere else.
Okay.
Thank you so much. See you another time. Evet arkadaşlar, başka bir yere gideceğiz dedik. Karar verdik. Let's go. Burası böyle biraz sessizdi ya. Böyle yani güzel otantik bir yer ama o samimiyeti hissedemedik yani. Bangkok'tayız. Son tam gün. otuz üç derece hava. Yanıyoruz, yanıyoruz.
Adios.
<laughs> What do you cook? Let me see. They have noodles, I think. Uh, they have like papayas.
Kuah kai.
Quad Thai.
Yeah.
Ah, that's different. Arkadaşlar Quad Thai'leri varmış. Pad Thai öbür taraftaymış. Hı hı.
We can eat?
Ah, chef is not here.
Ah, jeez.
Ah. Şef yokmuş arkadaşlar. Thank you. Şef meşgulmüş. We decided that we want Quad Thai. Are you the chef?
<laughs> Chef.
<laughs> So spicy salad, hot, hot and spicy soup. yüz on. Arkadaşlar ortalama fiyatlar, öyle söyleyeyim. Müthiş ucuz, müthiş pahalı da değil. Yani yüz on baht ortalama bir fiyat yemek yemeniz için. Spicy salad dediği bunlar pad thai, papaya vari salatalar. Deep fried, crispy chicken, hepsi yüz on. Arkadaşlar çok ilginç bir yemek geldi, evet. Yeah, but um, soya. Oh! Arkadaşlar restoranda yemeğimizi yedik. Şimdi inşallah bakalım organizasyonlar, ayarlamaları yaparsak masaja gitme vakti. Be careful for Bali Belly. Bali Belly için dikkatli olun. Random bir monument. Devam edelim. Arkadaşlar Thai masaj, içeri girelim. It's closed. Come on, why?
No, it's open.
Thai phone. Ah, okay, that's us. <laughs> Are you closed? Arkadaşlar doluymuş ya. Tabii insan tahmin etmiyor dolu olacağını ama işte olabiliyor. Uh, one hour.
One hour, three hundred.
three hundred baht. Yeah, okay. Arkadaşlar bir saatlik masajı üç yüz baht dediler. Thai oil massage. Wow, it's expensive one. Thai herbal compression. Which one we had? Traditional Thai massage, right? Royal Thai. <laughs> Okay. Arkadaşlar burada böyle yağ ekletiyor, böyle yağ, bitki falan eklettiğiniz zaman biraz daha pahalanıyor. Maalesef. Ee, <laughs> evet.
No massage.
Fabi de bizimle geldi. Yani gittik, yer yokmuş, saat yediye kadar beklememiz gerektiğini söylediler. O yüzden biz de diğer taraflara gideceğiz. Birkaç tane daha dükkan var, onlara bakacağız. Hadi gidelim. Food game here. <laughs> Arkadaşlar sokaklar, sokaklar inanılmaz canlı. Burada ne oluyorsa sokakta oluyor her şey. Garip garip şeyler var arkadaşlar ya. İlginç bir yer yani. What is that bro? Ah, vallahi aslında saçımızı burada kestirebilirmişiz ya. Sakal keserler mi bilmiyorum ama. Bulacağız bulacağız inşallah bulacağız. Let's go.
ไม่ได้เพราะ coconut oil มันแพง
Yani klasik yine üç yüz baht arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Hadi bismillah, hadi gidelim. Vallahi artık sonumuz hayır olsun. Kapalı bir alan zaten. İzole olsun diye şey yapmışlar. Onun dışında da işte böyle kıyafetler veriyorlar size. Yeah. It was hard to wear, you know. All that. Arkadaşlar harika harika ya. Böyle bir şey yok ya. Müthiş bir müthiş bir tecrübe. Hıyarlı baba ve hıyarlı abla.
Vallahi şöyle bir bakınca sanki inceden bir giderim var Hatice.
Karanlık arkadaşlar. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım ama işte bu şekilde yani genel olarak. Göremiyorsunuz beni ama.
Thai masajı yani yüzde doksan böyle bastırarak yapılıyor. Suyumuzu çıkarıyorlar yani açıkçası. Arkadaşlar eriyoruz hepimiz tek tek. Kollar ve eller tamam arkadaşlar. Bir de ayakları yaptık. Şimdi sırta geçiyoruz. Hem de bir de baldırlar. Fabi'yi görüyor musunuz <laughs> bilmiyorum ama diyor ki yoga gibi, yani yoga masajı gibi diyor Thai masajı için. Bayağı bir rahatlatıcı. Yeah, yeah. You did your best, right? My chakras are open. <laughs> Arkadaşlar güzeldi böyle. I need my own massage worker. <laughs> Kıyafetler aşırı rahat arkadaşlar ya. İnanılmaz rahat ya. <laughs> Now she needs another massage here. Huh? Say hi from Thailand.
You
Yeah. <laughs>
so cute.
Bye bye guys. And don't forget to follow and subscribe to this beautiful YouTube channel.
Subscribe.
<laughs> Vermişler arkadaşlar ya. So nice, so nice.
Okay, cheers.
That's a funny little.
Oh, you drink it all already?
No, I did not.
Salud. Terima kasih.
I'm gonna put it here.
The lemon grass, you know, jasmine, coconut, orchid.
Jasmine. Pomegranate.
สวัสดีค่ะ สวัสดีฮัลโหล
Arkadaşlar, Bangkok'ta son gece adlı videomuza hoş geldiniz. Siz de bu gece hostele doğru yürüyoruz. Size Bangkok sokaklarından biraz görsel göstereceğim. Saat şu anda akşam yedi civarları. Bakın arkamızda Khao San Road vardı. Bangkok'tayız. Khao San Road biliyorsunuz, yani araştıranlar bilir. Bangkok'un en işlek, en patlayan çatlayan caddesi. Biz de oraya on dakika uzaklıktayız. Şimdi yürümeye devam. Yeah, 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 that you would need that.
Ve yarınki Singapur uçuşumuz için seven Eleven'dan ucuz fiyatlı yiyecek erzakları almayı ihmal etmiyoruz.
Looks disgusting. In good shape. Kai ayrılıyor arkadaşlar. Kai'yi bugün bırakıyoruz. It's a bad moment for us, but we will see each other again for sure.
Yeah, probably.
Kai,
And otherwise, enjoy Bali, enjoy Singapore, enjoy all the places.
enjoy your life. <laughs> That's the best goal we can have.
Thank you, you too.
Ah.
Eğer siz de bin dolara otuz iki günde Asya turuma eşlik edip bir sonraki günde neler olacağını merak ediyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Seyahatle kalın. Ciao ciao.